Yüz yılı aşkın bir hikaye, emek, alın teri ve ustalıkla dokunan bir tarih. Adapazarı'nda tahta at arabalarından modern tarım makinelerine, oradan da otomotivde dünya markası haline gelene kadar uzanan bir yolculuk. Bu uzun yolculuğun her durağında otomobil dünyasının saklı kahramanları, ustaları, sanatkarları vardı. Onlar sabahın ilk ışıklarından gecenin karanlığına kadar emek veren, ter döken ve yaptığı her işe ruhundan katan üstadlardı. Sakarya'nın otomotivdeki derin ve güçlü geçmişini gözler önüne seren, oto sanatkarlarının alın teri ve ustalığıyla yoğrulmuş hikayelerini anlatan yaklaşık on yıllık bir emeğin ürünü, Adapazarı Oto Sanatkarları Tarihi. yetmiş yedi ustanın anıları, deneyimleri, sektöre kattıkları değer ve zorluklara karşı direnişleri. Hepsi bu eserde bir araya geliyor. Her sayfasında bir ustanın hikayesi, her satırında bir sanatkarın emeği var. Bu kitap sadece bir tarih kitabı değil, aynı zamanda bir vefa örneği, bir saygı duruşu. Sakarya'nın otomotiv sektöründeki marka yolculuğunu, ustaların engin bilgeliğini ve yenilikçi ruhunu geleceğe taşıyacak kıymetli bir eser. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'nın öncülüğünde hazırlanan bu eser, alanında bir ilk olup konuyla ilgili gerçekleştirilen nadir çalışmalardan biridir. Adapazarı'nın kalbinde ustaların eliyle şekillenen bu kıymetli yayın sadece geçmişi değil, geleceği de aydınlatmayı hedefliyor. Adapazarı Oto Sanatkarları Tarihi, geçmişe bir yolculuk, geleceğe bir miras. Her sayfasında Sakarya'nın ruhunu taşıyan, her hikayesinde ustaların izini bulacağınız bir eser. Adapazarı'nın oto sanatkarları artık bu kitapta yaşıyor. Geçmişten bugüne sektöre emek veren tüm ustalarımızı saygıyla anıyoruz.